Merhaba arkadaşlar, şimdi GİRLA oynuyoruz. GİRLA bu arada.
Taste my arrow.
Tamam. Bu kadar yeter.
Your trial is coming.
Skip video. Start. Başlayalım. Arışa arıyor. Açalım. O çok kötü. Şuradan hemen üstümüzü değiştirelim. İstemiyorum, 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 istemiyorum. İstemiyor, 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 istiyor. Bundan daha iyisi yok zaten. Yani bundan daha güzeli yok. Olursa da öldürürüm artık. Keşke bu vursaydı. Ama vurabilir belki. Belki ama. İşte bunları öldürdüğüm kişileri ateşte yakıyorum.
All right.
İlk geleni öldüreceğim. İlk gelen ölür. İlk gelen sen misin? Ama öğretmenler geliyor. Öğrenciler. İlk önce öğretmenler geliyor. Ben burada bir şey yokmuş gibi. Güvenlik görevlisi. Güvenlik görevlisiyim. Gelin. Şşt, sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Benimle gel.
Follow me.
Benimle gel. Seni ne yapmak istiyorum biliyor musun?
All right.
Ah! XXX 12. İşte burada bir ölü var. Şunu getireyim de. Benden güzel olmak neymiş görsün. Benimle aynı olanları da benden güzel olanları da. Başka kim var? Oo. Siz iyi kanlısınız.
All right.
İyi iyi. Kılıç nerede? Kılıcı yok ettiler.
All right.
Kedi var mı? Kedi yok mu? Yok mu ha? Yok mu lan? Ha, varmış.
Follow me. All right.
Güzel kankalar. Çok iyi. Aa, kaç. Beni bırak. Peşimi bırak. Peşimi bıraksana lan. Burada dört dönemem. Aa, beni arıyorlar. Takip ediyor musunuz beni? Tamam. Koş. Sessiz olmam gerekiyor. Gitmişler. Geliyorlar. Hiçbir polis görmeden. Bam. Bam. Seni öldüreceğim. Yani ölüyken senin kanını alacağım. Of. Kaç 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 kaç. Ondan kaçmalıyım. Bu arada polis oradaymış. Neyse. Beni takip edecek bu. Peşimi bırakmıyor. Sanki arkamdan böyle kuyrukmuş gibi beni takip ediyor. Ah. Şuraya gel. Ona gözükme. Tamam, polislere gözükmeden kaçmamız gerekiyor. Her yerde beni arıyorlar. İşte kedi. Şunu da bir kurtaralım. Sana o zaman soracağım. Yani sen benim kedimsin, soracağım değil. Geliyor lan. Yemin billahi geliyor. Neden durduk ki biz şimdi? Neden geliyor ki yani? Bu insan değil, bu bir kedi. Şuraya gidelim. Beni takip ediyor bu. Ne yapsam acaba? Kedi senin elinden tutacağım, dur. İşte tam zamanı.
Ya kafasından tutuyorum ya. Elinden tutmak istiyorum. Ah, elinden tuttum. Geliyor bu arada o. Ya benim kedimi çalmaya çalışıyor. Yürü, yürü sen kedin. O görecek gününü. Sen benim kedimsin artık. Kaçalım. Onu bizi bulamayacağı bir yere gidelim bence. Bekle. Seni şuraya koyacağım. O zaman belki almaz. Nerede bu? Geliyor galiba. Geliyor mu? Şuraya gideceğim. Sanırım burada. Aynen burası. Ama senin gitmeni istemiyorum. Gel. Önce geliyorum diye kontrol edelim. Tamam, güzel. Okuldan çıkamıyor. Sadece ölüleri alınca. Ama sen hala benim kedimsin ve öyle değilsin. İnşallah peşimizi bırakır. Geliyor. Geliyor. Okuldan dışarı çıkabiliyormuş. İntihar ederim daha iyi. Yani <gasps> be. Seni bırakamam. İntihar etmek istiyorum ya. Neyse ben bir daha 4 deneyim. Belki o zaman peşimizi bırakabilir. Arı var lan. Aa! Video sırasındayken arı mı olur? Çok güzel gitti. Kaç lan kaç. Ya bulacak seni şimdi, elinden alacak. Ha geliyor geliyor geliyor. Kaç. Peşimizi bırakmıyor. Kuyruk gibi aynı. İkimizin bir kuyruğu var. Arkadaşlar ya. Şuraya mı bıraksam acaba seni?
Yanımdaki bu arada adı Boncuk. Yani Pamuk. Ne boncuğu ya, salladım. İşte Pamuk. Ve bizim yani benim yanımda çok dolaşır. Umarım buraya gelmez. Şöyle bir bakayım. Bakılmıyor da. Minecraft'ı yapmamışlar aynısı. Elimden alamazsınız kedime. Abarttım biliyorum ama benim kedimi elimden alamazlar. Oradan nasıl geldi ki? Peşimizi bırak artık ya. Huzur ver biraz. Şuraya gidebiliyor muyum? Gidemiyorum, kaç. Kaç. Kaç, kaç. Yemin ederim ki geliyor. Peşimizi bıraksa. Kediyi kaptırmamak istiyorum ama. Tamam. Kediyi şu anda kaptırmak istemiyorum. Koş. Birazcık okulun içinde koşayım. Hem orası çimen ya. Ev, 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 ev. Tamam arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu arada bildiğiniz gibi ben Minecraft'ta bir şey oluşturdum. Yani modsuz bir şekilde ne yapmamı istiyorsunuz? Survivor'da ya da Game Mode'da. Ama yani Survivor'da değil. Ve parkur haritası istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Çünkü parkuru yapabiliyorum. Oha. JDS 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 ya. Neyse arkadaşlar. Game Mode'da ne yapmamı istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ve açıklamalar kısmında da Minecraft'ı indirebilirsiniz. Açıklamalar kısmından da Minecraft indirebilir misiniz? İndirebilirsiniz. Şimdilik bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.